Biri beni inletebilir mi? 2 lira. Ben inletirim abim benim.
One short, one short.
1 HP by the way.
<laughs> Oğlum bu nasıl donate lan?
E tamam işte klasik default olmaması için zaten diyorum.
Ama Sakura'yı sevmiyorum ben.
Sakura bayağı iyi ya. Sen laflarına dikkat et bakalım. Ay. Ay. Ay ona da. <laughs> Ay ona da. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Ne yapsın ağlasın? <laughs> Ya ağlamasın da insan bir tepki verir. Kulağın deliniyor içine böyle matkap gibi. Bak.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Arkadaşlar şişe gerçekten çok güzel. 1,5 litrelik bir şişe. Çok pratik yani, açıp böyle kapağı falan açılıyor. Bu şekilde içebiliyorsunuz şöyle. İnanılmaz rahat, yeşil kapaklı, kapağı bir de kapanıyor üstüne. Linkini aşağıya bir yere bırakırım. Çok sormuşsunuz. Çok teşekkür ederim. Su içiliyor, evet. İsterseniz su değil, içine başka bir şey koyup da içebiliyorsunuz. Boyu falan da gayet uygun. Hani 5 litrelikler gibi böyle çok ağır değil ya da diğer küçük yarım litrelikler gibi böyle küçük küçük değil. Dediğim gibi kapağını böyle gayet güzel açabiliyorsunuz. Görüyorsunuz yeşil bir kapağı var şöyle. Şurasında kapağını böyle döndürerek şey yapabiliyorsunuz. Takıp çıkarabiliyorsunuz. Öyle çok güzel. Ben size bunu linkleyeceğim aşağıya. Teşekkür ederim.
Abi de onun zaman yok ki. Adım adım mı yapacağız? Hemen nasıl koşabilirim ki? Baksana yetişmiyor abi, yetişmiyor ya. Hayır. Yetişmiyor abi. Yok şu an tekrar öldük, yetişmiyor. Al öldük de yetişmiyor yani. Sevmiyorum, sevmiyorum. Erken geliyor. Çok erken geliyor.
A few moments later.
Ki oyun bozuk. Oyun bozukmuş. Oyun bozuk, tamam.
Duydum. Tamam tamam. İnandım tamam.
Kaşların yay, kirpiğin ok, baktığını öldürürsün. Geçme mescit yakınından, çok namazlar böldürürsün.
Ananın amı var.
Gökte ne mi var? Allah var. Değil mi böyle?
Ya kadın koşuyor, kadın koşuyor Cansu. Sağ tık, sağ tık, sağ tık.
Oyun hackledi o.
Tamam. Tamam, şimdi kaç. Gözleri kırmızı oldu. Kaç kaç kaç. Gözleri kırmızı oldu. Kaç.
Koş koş aşağı.
Merhabalar.
O ne lan? Oğlum adam <laughs> gökten fırladı. <laughs> Bak bak. Ya.
Nani?
Hani anime kızları gerçek değildi? Hani değildi?
Dur hatta. Arttı mı? Bekle. Küçük resim değiş. Refresh at arada.
Tamam, atıyorum şu an.
Biraz böyle bekleyeceğiz. Ha? Değişti mi küçük resim?
Gelmedi, dur gelecek.
Lan. Oğlum.
Ne oldu?
Lan şey gitti. Oğlum mikrofon çöktü lan.
Oğlum. Ne oluyor ya?
Basma basma.
Yayında başka bir felaket gelebilir miydi ya başımıza?
Oğlum mikrofon lan.
Basma, al kırdım kırdım.
A main, A main, A main.
Selamun aleyküm.
A main last. Still on left. Reyna.
Arkadaşlar video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı da unutmayın.
En iyi, en kral abonemsin. Umarım BMW'n olur.
Var ana sayfada o çana tıklayın, ben ne bok yersem haberiniz olsun, tamam mı?